Herkese yeniden arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yine söz verdiğim gibi Hello Neighbor oynayacağız. Söz vermiştim arkadaşlar önceki videoda. Orada izleyebilirsiniz, hemen geçelim. Şimdi arkadaşlar Hello Neighbor bizi öldürmeyecek. Yani bunda öyle oyunu gibi değil. Alfa falan öyle bir değil yani. Anladınız mı? Konuşuyorlar bunlar, şimdi konuşacaklar. Çut. Kazma, kazma, kağıtma. Üstte bir tane öldü mü o? Kazma. Tam bir kazmasın sen. Çünkü futbolda gol atamıyor. Neigbır zaten bir şey yapamıyor ki. Ancak böyle evini çalıyor adamın. Sonra böyle duruyor. Allah! Düştüm. Selamun aleyküm. Roblox kapa. Aleyküm selam. Bada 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 konuşuyorum. Potatoyo. Toyoyo. Pororo. Tototoyo. Adamın ismi Potatoyo. Oh my god. Ne gülüyorsun lan? Tavuklar bile sizden daha komik. Kan katil dedi. Cidden öyle dedi ha. Duydum yani. Türkçe'ye göre öyle dedi. Ya siz çok uykucusunuz ama ya. Uyumayın azıcık ya. Bon diye uyuyorlar ya. Arkadaşlar bu video için yani Hello Neighbor'dan yani iki bölüm yapacağım. Birinci bölüm, ikinci bölüm diye. Hello Neighbor'ın yanına gideceğiz şimdi arkadaşlar. Baltamı vururum tık tık tık. Atla lan.
Neredesin bir ya? Neighbor, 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 neighbor. Oyun abi tarafından çağrılıyorsunuz. Nereye gittiniz? Evde arıyorum, yoksun ya. Allah! <gasps> Allah! Arkadaşlar ne oldu lan? Ulan hoplamayı bırak. Ya sen ne araya çıktın ya oradan ya? Hoplaya hoplaya boyu uzuyor, sonra geç öldürüyor ya. 4. Arkadaşlar kaçıncı dakikada öldüğümüzü yorumlara yazın. Bakayım teker teker kalp. Arkadaşlar önce kim videonun yorumunda bana kalp atsana. Ondan sonra Tom oynasana. Ya megabyte'ım yok. Neredesin neighbor? Şu neighbor'a bir isim bulalım ya. Çok uzun. Hacı bıyık. Hacı bıyıklı. Bıyıklı hacı ha. İsmini Bıyıklı Hacı buldum. Güzel mi arkadaşlar? Güzel olanlar yorumlara yazsın. Ya da siz tahmin edin. Ben bıyıklı hacı diyeceğim. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Oo burası. Öbür videoda da çete kurmuştuk böyle, Green çetesi. Diye böyle hepsi böyle hurra diye dalmıştık böyle adamlara böyle. Var ya o zaman çok iyiydi ya, çok savaşmıştım da şu Green'i var ya çıldırttı beni. O videoyu çektikten sonra. Hey bıyıklı hacı. Bıyıklı hacı. Baltayı bırakır mısın? Bak hacısın. Tesbih çek biraz. Bak hacı ismi verdik. Bıyıklı hacı. Namaz kıl biraz. Boş boş balta sallıyorsun elinde. Bak Turgut'a bak. Şimdi senin tipsiz bıyıklı haline bak. Bıyıklı hacı. Hacı bile değilsin ya. Bıyıklı nene. Nene. Bıyıklı dede. Bıyıklı hacı. Arkadaşlar. Bıyıklı hacı bize vurdu.
Ben bıyıklı hacı diyeceğim. Siz yorumlarda ne yapıyorsunuz? Hepinizin dediğini teker teker diyeceğim. Bıyıklı hacı bizim bahçeye gelmiş. Hadi birazcık bir şey öğret. Ya hadi sen ne biçim bir şeysin ya. Ay şimdi onu çıldırtmak lazım. Ya Robux'umuz olsa alacağım. Bıyıklı hacı arkadaşlar. Bıyıklı hacı bizi bekle. Arkadaşlar seni çağırıyor. Arkadaşlar hadi gidelim. Bıyıklı hacı. Arkadaşlar seni çağırıyor. Bir keresinde dans etmiştim ben böyle Hello Neighbor'ın karşısında hoplamıştım. Vallahi Hello Neighbor bana bir saldırmadı. Sen salakmışsın. Oyunda çok zeki gözüküyorsun ama aptalın tekisin yani. Teessüf ederim de. Sen de bence. Bak bak. Bak daha duvara gidiyorsun. Duvarda ne var ya? Sanki duvarda kafana bir şey vuracak. Duvarı kafana vuruyorsun işte. Değil mi arkadaşlar? Duvarı kafasına vuruyor sonra ah kafam niye giremiyorum ben buraya diyor. Değil mi arkadaşlar? Çıldırmış bu ya. Hadi eyvallah kardeş. Şimdi arkadaşlar Neighbor'ı kızdırsak mı? Bom. Tablette donduğu için bilgisayarda daha güzel oynuyor. La bıyıklı hacı gelme ya. Of bıyıklı hacı. Bitsin mi diyor. Neyse arkadaşlar bu dans eden ve manyak Hello Neighbor'a bir alkış alalım. Bir de neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Havalarda uçan Hello Neighbor'a görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.